Dekan Yardımcısı Doktor Aylin Sözer Çapan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş bulduk efendim.
Ne büyüklükte bir sorunla karşı karşıyayız? Cinayet başlı başına evet tabii çok kötü ama okullarda şiddet yaygındır ya da yaygınlaşıyor diyebiliyor muyuz?
Tabii ki yaygınlaşıyor çünkü çocuklarımız toplumumuzda model olarak öğreniyorlar. Ve biz toplumda ne kadar çok şiddet olaylarını gözlemliyorsak o ölçüde çocuklar arasında da yaygınlaşıyor. Sadece yaptıkları gözlemler değil, bunları birbirlerine aktarıyorlar. Akran zorbalığı dediğimiz çok ciddi bir sorun var. Birbirleri aralarında da yaşadıkları. Yani sadece yetişkinlerden gördükleri değil, çevrelerinden gördüklerini birbirlerine uygulamaya başladılar. İşte artık öğretmenlere varan sonuçları var. Çok ciddi sonuçlar bunlar.
Boşaltabilir miyiz abi? Hemen. Beyefendi.
Nasıl geri egolarınızı bırakın artık bu egoları. Erkek egosu sizi yetiştiren de bir kadın. Bir kadın sizi yetiştiren de bir kadın.
Mami girme mami.
Tamam arkadaşlar hadi.
Arkadaşlar.